Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Cheltenham Town kariyerinin kaçıncı bölümünü karşınızdayım bilmiyorum. İlk bölüm, ikinci bölüm, 3, 4 yok, bu 5. bölüm galiba. Evet. Sanırım. Yok. Bilmiyorum. 4 ya da 5. bölümde karşınızdayım. En son burada kalmıştım. Ofisten kaç para var bilmiyorum çünkü bakmadan düşün demek istiyorum. Kadro artık yani bir başarı, bayağı büyük bir başarı elde etmemiz lazım. Bu yüzden bu sezon bayağı bir transfer yapacağım. Bu sebepten yani bir iyi para ihtiyacım var. Bir 5 milyon, 6 milyon, 7 milyon ama 2 milyon ne lan? 2 milyon ben kime alayım? 2 milyon ne? Cheltenham yönetim ne istiyorsunuz lan benden? Yani 2 milyonu ne yapmamı bekliyorsunuz? Oo, oo. Leo sattım. Direkt Leo satacağım. Ondan gelen para da biraz olacak. Ondan yine transferler yapmaya devam edeceğim. Zaten seni göndereceğim. Oraya El Amri gelecek. El Amri. El Amri en son ben bunu galiba 2 yıllık kiralamıştım. Ya da bu bir yıl daha dursun bu. Ya da önce bir El Amri'nin overall'ına bakayım. Overall durumuna göre. 63. Yani bu 73 arada hani bayağı da laf yapabilir. El Amri bir yılda oynasın. Bir 67 68 olur. Abi bilmiyorum, çok zor. Her neyse daha sezon başındayken de seninle bir sözleşme imzalayayım unutmadan. Evet. Noah'yu hallettik şimdi. Noah burada duracak. Kalecimiz dursun. Çift stoperimiz dursun. Sağ bek. Bakarım bir. Şimdi Neo satacağım. Archer'ı satacağım. Mendes satacağım. Dudu ve Ampem gayet iyi. Şimdi Mendes, Archer falan bunların hepsini bir satılığa koyayım. Şimdi def değerlere bakar koyayım. 1.3. Görüşürüz. Archer 2 milyon. Görüşürüz. Orta sahada Leo 4.6 milyon. Görüşürüz. Tamam. Bunları bir satılığa koydum. Bunları bir satmak lazım. Bunlardan gelen parayla da işte gerekli mevkilere, gerekli transferler yapacağım. Ya da şu bir ayın 5'ine 7'sine kadar gelin. Bir 6 gün atlayayım. O arada bir transferler falan filan gelecek, transfer teklifleri ve. En güçlü oyunculardan biri mi o? Kimdi o? Yani Leo koymuş olması lazım normalde. Normal şartlarda. Bak Mendes diyor bak. Ben küfür edeceğim şimdi.
Neyse. Bir haber baktım. Belki de oraya gelir falan filan. Yok. Şimdi bir transferlerden Leo'ya 5 milyonluk teklif var. 5-300 gel 5-400 anlaşalım. 5-300 olmaz öyle. 5-400'e gel. Hatta 4-800 demiş. 5-400. 500 diyor. 5 300 9 9 9. Bak 500 ısrarcı. 5 350. Bak minimum fiyat. Daha aşağı inmem. Almazsan ama ben başkasına 6 milyon satarım bunu. Hadi alabilirsin ya da dur. 5400. Yani 5400 diyeyim. 5400 ver al. Yoksa sarmaz. 5400. 5 milyon 400 bin kabul et. 4950 diyor. Bak bu adam hadi 5350. 500. Hadi 5250 anlaştık hadi. Hadi sık elimi 5250. Da 5252. Anlaşalım. Tamam ben yine başkasına bunu okuturum, sıkıntı yok. Flao Mendes 1750 diyor. Tamam hep bunu kabul edelim. Zaten adamın değeri 1700, 1750 ben okeyim. Direkt göndeririz. Buradan bir ayın 9'a gidelim. 9 Temmuz. Biraz turnuva edelim. En pahalısını seçelim de oradan bir turnuva kazanalım. 1270 Avrupa Entegre Kupası. Oradan da bir bana teklif geldi. Archer'dan teklif geldi. Zaman bu gelecek. Archer. Takas. 19 gerek yok. Görüşme yap. Ben sana Archer'ı 3 milyona okutursam güzel olur. Gel 3 milyona Archer. Takas oyuncusunu çıkar. Şuna sen 3 milyon yap. Yani 3 milyona sıkışalım. Ve 3 milyona gönderiyoruz. Ethan Archer'ı. Leo. Seninle ben önce yine 5400 bir teklif edeceğim. 5400'e de bakalım. 5400. Tamam bak. Zaten yani beni satılacağı belliydi. 5400 kabul etmediler. Tak diye adam kabul etti. Şimdi bunlar satılacak bir değer üstüne bir kazanabilirsek bu Avrupa Entegre Kupası'nı bayağı bir şey olacak. Orada da yine gelirimiz olacak. Şimdi bir bakalım kasaya kaç paramız var kasada. Kasadaki paranın durumu yetişim. Transfer boğazım koptu. Antova teklif var. Reddettim. Leo git de artık. Git daha Leo. Git oğlum. Genoa. Gel Genoa. 5500'ler al. 5500. Gel 5500'e anlaştık.
500 diyor. 5450'den aşağısını bilmem. 5450'den aşağısı olmaz. Daha aşağısı olmaz. Gerek evet. Zaten biz 5400 anlaşmıştık yani. Kabul etmiyorsa çok daha gerek yok. Çok da umurumdayım sanki. Evet, ilk maçımıza çıkacağız. Santrafor falan yok. O olsa yok. Ama biz bunları yenebiliriz. Yani yendik. Fortnite güncellenmiş. Hadi bakalım. Bu arada videosunun gelmesini istiyorsanız söyleyin. Fortnite videosu da yapılır. İyi mi oynuyorum? Çok iyi olduğumu söylenmez. Ama yaparız işler be. Fortnite'ciyiz yani. Her neyse. Evet, şu an bir 10 milyon euroluk bir bütçemiz var. Ben şu an burada bir video gidiyorum. Burada keserim araları. Takıma iyi transfer yapmam lazım. Bu için bir transfer arayışına çıkacağım. Futbolcuları bulunca geleceğim. Evet, bir araştırma yaptım. Bir iki şeye baktım. Çok da aslında uzun sürmedi. Bir 10 dakika falan sürmüştür. Buraya belli başlı bulduğum topçu ekledim. Orta saha olarak Pettersen'i alacağım. Finn Pettersen gerçekten çok iyi. Santrfor olarak da Max Mittelschan alacağım. 20 yaşında bak, 20 yaşında 71'lik artı serbestlere özelliklere bakın. Bambaşka. Bir de bitiriciliği falan da 75, yani üstteki 70, bunu 75, 20 yaşında, 24 yaşında. Yani bu bambaşka bir adam. Boyu da 1.81, bunda boyu 1.98'di ama bunu alacağım. Bu da Finn Pettersen 19 yaşında 71. Bu da gerçekten çok iyi. Yani ikisini birlikte alacağım. Bir de aynı zamanda şuradan Berat alacağım. Berat çok canım çekti. Bir tane takımda Türk olsun. Başka kulübe gitmek istemiyor diye ama evet, şundan adam ondan sonra takıma böyle bir tane Türk transfer yapmak istiyorum. Aslında Berat Muş'tu, olmadı. Bu da farklı bir adam alabilirim. Çünkü Türk takımda bulunmasını istiyorum bir tane. Özellikle başa Max Middleton'dan bir masaya oturalım. Evet, sen çok önemlisin. As santraforumuz olacaksın Max Middleton. Bir yıl. Ha tamam, ben 2 yıl anlaştık. Serbest kalma bedeli biz istemiyoruz. 10 golü 100 bin. Kabul ya. Çünkü onları kısınca maaştan fazla veriyorum. Bu sefer maaştan fazla veriyor. 100 bin liradan fazla paraya patlıyor. Ondan sonra gelmiyor. Ve Ethan Archer'ın gittiğini daha yeni söylüyorlar. 3 milyon euroya. Ethan Archer gitti. Ivan Neo gitti. 5.4'e 5 milyon 400 bine okuttuk. Helal hoş olsun. <laughs> Ve de Max Middleton takıma geldi. Hoş geldi. Max Middleton. Ve de 19 yaşında Finn Pettersen. O transfer bizi seneye artık bir üst lige çıkaracaklar. Çok önemlisin sen. Finn Pettersen. Hem şu an için hem gelecek için 5 yıllık bir sözleşme önerdik. 2 yıl dolar. Onu 3 yıl yaptık. Evet. Serbest kalma bedeli biz de istemiyoruz.
Onunla oynanan maç atmış. 1000 6000 maaş. Verdim gitti 6. Zaten 8000 maaş ne vardı? 7800, 8000 işte. 6000 ödedik, güzel oldu. Finn Pettersen de takıma artık transfer etmiş olduk. Evet, şöyle baktım. Aydın Çetin yani gerçekten çok iyiydi ama biraz çalıştım. Şu an zaman ihtiyaçları var diyor. Bianco artı biraz daha işte para verdim. Onun gelmesini gerçekten isterim. Bir yandan da birilerinin daha satılığa benim de o yani Kasımpaşa'dan stoper almam lazım. Bir şekilde. Ama para edecek kimse yok. Yani bilmiyorum. Bir stoper bölümüne gelelim. Stoper mevkisine işte Becker falan var. Bianco'yu orada ben vermiştim. Bianco'yu transfer listesine ekleyeyim. Bianco'dan gelen para ekleyip üstüne bir de başka bir Alman stoperimi verin. Tamam. Şurada bir maçımız var. Hibernian'a karşı Cheltenham Town. Hadi bakalım bu maçın skoru ne olacak? Orada niye patlarsan ya kardeşim? O kadar patlarsan boşuna mı aldık? Gel bakalım Pettersen. Pettersen olacak kardeşim. Lan santrafor ne o bir yere? Şimdi böyle oyun oluyor. Şu sonra bir şey neyse ya. Onu koymuştu bari dedim, onu da koymamış. Yalandan yeri maçı daha kaybettik. Orada bu arada bizim santrafor olsa yenerdik maçı ya. Takas veren kim? 20 yaşında 68. 1.700. Burak Çetin. Ama orta sahaya gerek yok işte. İki buçuk satarsak Bianco'yu güzel olur. Neyse boşa hazır transfer boş 1 milyon lira veriyor ya. Of of. Yani iyi tabi de boşver. 2,5. Tamam. O Kasımpaşa'dan stoper almam lazım. O çok iyiydi. Şuradan bari bir kadroya gireyim de yol transferleri yapayım. Yani transferleri yerlerine yerleştiririm. Şunu Allah kahretsin seni. Şuraya şuraya tık şuraya. Harbi böyle yapsana ben de kısacası. Niye böyle yapmıyorum ama şimdi ben küfür edeceğim, ayıp olacak. Oraya yapayım, niye gelmiyorsun ki? Kapat dersen. Gelsin artık. Allah ya. Ne abi bu ofise? Gel bakalım Zwolle. Kasımpaşa ile görüşmeye devam et diyor. Gidelim bakalım şu Kasımpaşa ne diyor. O stoper almamız lazım. Çok 21'e 78 biliyorsun Türk. Gerçekten bayağı iyi. Sen kabul edemiyorum. Kabul ettim.
Al işte. Eksi kaç yedik? 9. Eksi de değil. Ya boş verin, boş iştir. Ben Oğuz Çetin'i alacağım ben abi. Oğuz Çetin bir kimdi artık? Aydın Çetin, Aydın Çetin'di galiba. İsim hafızası hiç yok. Bunu da kaybettik. Çok güzel beyler. Bravo beyler. O kadar transfer yaptık, kaybediyoruz. Bravo. Allah. Neyse. Aa, şimdi direkt şuradan gitmek isteyen şöyle daha kısa olur. Evet. Kravli maçına gidelim. Aydın Çetin'i alacağım ya ben. Aydın Çetin bana gelecek. Bir şekilde ben alacağım. 7 Ağustos Aydın Çetin için bir şey daha yapacağız. Bir görüşme daha yapacağız. Yanlış da yaptık. İptal ya. Transferler şuradan tık diye. Aydın Çetin. Sılama teklif götür dedik. Gidelim. Şimdi öncelikle oyuncu değişimi, stoperler, Janis Becker artı 9. Artı sonraki satıştan %20 pay. Şimdi ama ayıp oluyor bir yere varamayacağız falan. Son bir girişme daha yapacağım Aydın Çetin'e. Eğer bu sefer Aydın Çetin bunu da kabul etmezse artık oradan Yusuf Akçı'yı alacağım ben helalinden. Yusuf Akçı mis gibi. Benedetti Pettersen. Ama Aydın Çetin'e birazdan ben varım yoğumu vereceğim. Çünkü onun yerine sattı, yani onu almak için sattığım Bianco Yusuf Akçiçek'ten daha iyiydi. Ama işte neyse ya. Deplasman Kupa, Karabağ Kupası Luton Town'a karşı. Ne olacak skor? 2-1 kaybettik. Ya ama size futbolcu ben söyleyeyim size video gören az çok kişi var yani. Az görenler nasıl futbolcu iş yapsa ne olur ki ya. Allah az topçu lazım, yetenekli topçu lazım. Yani neyse ya. Aydın Çetin çatı son bir görüşme daha. Artık son hakkım Aydın Çetin için. Haydi bakalım Aydın Çetin. Oh, şimdi 14.5 falan 14.600'sün. O kadar verecek param yok. Evet doğru diyorsun ama oyuncu değişimi, stoper, Becker, sonraki satıştan %25 pay artı 9 milyon. 3 milyondan maaş okeyler herhalde. Bak şimdi kaç teklif? Sonraki satıştan %25 bak %15'te %25. Yeni transfer ücreti. Onu sen işte 9 yap be. Ama 9 da şimdi 9 çok fazla oldu. Şurası 2 olsun. 2.700'de maaş falan filan. Mis gibi abi. Ha, biraz daha indi. Son satıştan payı düzenle. %25. Artı olarak 9.300.
Tamam bekle. Sonraki satıştan pay. %25. Şurada abi 9 400. Tamam, gittikçe anlaşıyoruz. Sonraki satıştan %25 pay. O 1900'ü gel sen 9.5 yap, anlaşalım. Ya da 9.6. Anlaşalım. Gel anlaş. 1900 diyor. Bak 19'dan daha şey de yapmıyor. Tamam gel abi sen gel 9.6 gel sen 9.7'ye anlaşalım. Bak 11 diyor inatla valla. Gel abi bak. 9-8 al. Daha ne yapayım? 9-8 diyorum. 9-8. Heh sonunda ya. Beter ettim şundan ya. Ama alacağım. Şimdi maaşla falan yeter herhalde. Aydın çıktı almam lazım. Önemli bir topçu. Almam lazım bir şekilde. Çok önemlisin sen bizim için Çetin. Eğer gelirse direkt bu yıl şampiyonuz denilebilir ya. Anton'la beraber çok iyi ikili olurlar. Serbest kalma öderin yoktu saydım senin ben. 20 maaş. Şimdi kalkalar falan filan gel 30'a ya. Vallahi bak var ya. Ve Aydın Çetin artık Cheltenham Town'da. Hoş geldin Aydın Çetin. Bu adam bizi şampiyon yapacak. Senin için çok uğraştım. 3 kere 4 kere transfer girişiminde bulundum. Ama sonunda seni almayı başardım. İşte bu, işte bu sen busun Aydın Çetin. Tamam. Direkt stoperi gelmiş baba ya. 78 78 kadromuzun en iyisi. Aydın Çetin. Sözleşmeleri de bitiyordu. Onda biraz gelmesi için faydası dokundu. Yani biraz sebep oldu. Benedetti. 20, ben bu Benedetti'ye bir 30 yaşa kadar falan giderim. Aa, Anton senle de bir anlaşalım. Sözleşme sen de iyisin. Bulgar stoper Antov. Valentin Antov. Hadi o bir yeriyle anlaşalım. Yedek 3 tane yedek santrafor. 4 yıl güzel. Tamam bu kadar. Şuradan bir ofise gelelim. Ve bir Ocak ayı, Ocak 1'e gidip videoyu sonlandıralım. Shrewsbury'e karşı Cheltenham Town olarak 3-0 galip geliyoruz. Aydın Çetin maçın adamı oluyor. Cheltenham Town'a karşı MK Dons. Ama kendi sahamızdayız. Kendi sahamızdayız. Biz Cheltenham Town'uz kendi sahamızdayız. İşte bu 2-0.
Bu takım artık toparlanacak demiştim ya. Boş yere mi o kadar uğraştık lan? Boş yere mi? Her şeyin bir sebebi vardı. <coughs> Stoke City zor maç. Deplasman 2-1 kaybettik. Önemli de nazar boncuğu bunlar olacak. Bunlar olacak. Şimdi deplasmanda şey varız buraya ama kupa bu da çok önemlidir aslında benim için. Hatta kupalar kaybetsek aslında hiç sıkıntı yok. 4-0 yani. Basit rakip. Böyle. Direkt yendik geçtik. Bir Sheffield ve de 2-1 yendik. Dudu maçın adamı oldu. Dudu. Brezilya Star. Ya Brezilya Star. Şimdi Cambridge United'a karşı Cheltenham olarak 2-1 yendik. Bu sahada kim bilmiyorum. İşte bu. Ve Wycombe'ye karşı 1-0 galibiyetle geliyoruz. İşte bu. Şimdi Wrexham maçı. Hadi bakalım. Wrexham yenecek miyiz? Deplasmanda Wrexham'i kaybettik. Takım deplasmanda yenemiyorum. Kendi sahamızda hani şov yapıyoruz yani. Kendi sahamıza gelince Allah kahretsin. Neyse. Olabilir, olabilir, olabilir. Hadi. Bunda bir beraber kaldık. Charlton ATH ile. Wigan Athletic'i yeneriz. Hiç böyle hani risk ya Allah kahretsin lan böyle olursa yani olmaz ya be böyle olursa. 2-1 kaybettik kendi sahamızda. Toparlamamız lazım. Cheltenham'ız lan biz. Biz Cheltenham'ız. Böyle bir şey olmaz. Bu böyle olmaz. Böyle bir şey kabul yani edilmez abi, edilmez. O kadar hayvan gibi kadro kurduk. Bu muydu lan sonucu? Yani seneye zaten garanti çıktık ligden. Çünkü birçok gencimiz var. Onlar seneye bayağı bir geliştirmiş olacaklar falan filan ama bu yol yani tamam Dudu güzel. Şu an acil bir simülasyon durdurmam lazım. Kaçıncı ligde önemli olan bu. Ve çok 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 önemli olan bu. Yedinciyiz. Birinci aramızda kaç puan var? Biz 23'üz, onlar 31. Abo ama çok bir fark 8 yani 3 maç. Tamam yapılabilir bu arada. Hala buradan şampiyon olabilir. Hatta ocağın ikisine gidelim. MK Dons maçında videoyu bitiririz. Kimince gitmiş Manchester United, okey. Lincoln City kendi sahamızda yenmemiz lazım. Lütfen deriz. Vinicius Junior yine baldır almış. Her yıl baldır alıyor. Güzel. 2-2. Şampiyonumuz ki. Dudu yapıyor bir şeyler ama yani yok abi yani devamı gelmez. Ampen biraz bozdu sanki bu yıl ya. Yani önceki yani bilmiyorum geçen yılıydı ama yaşlandı çünkü o da. Rotterdam United'da berabere kaldık.
Şimdi Stevenage. Stevenage maçı 3-1 yendik. Güzel. 3-1 galip geldik. Şimdi Morecambe vs Cheltenham Town. Emirates FA Kupası. Yenelim şunları. İşte budur be. Yendik yendik. Seseba. Bunlar 3 yendik. Wigan Athletic'i. Önceki maçta kaybetmiştik galiba. Bilmiyorum, yanlış olabilir. Oo, bunlar üstlerdeydi. Al işte ya. Ya zor maç, üstlerde adamlar. Yani şu maçı yenmemiz lazım diye. Yani böyle olmamalıydı. Ben ne yapayım şu trafiği yani sen basit maç yani. Yani şöyle diyeyim. Allah kahretsin kaybettik onu. Neyse. Yani benim trafik çoktan umurumda değil. Yani şunların hepsinden elenelim gerekirse ama ligde şampiyon olalım. Blackpool'da 1-0 yendik. Hadi beyler. Reading'e karşı Cheltenham. Bakalım skor ne olacak? Yenelim Reading'i. Deplasmanda 2-1 yendik Reading'i. Hala şampiyonluk şeyimiz devam ediyor. Hadi beyler, bravo beyler. 2-1 yendik. Tamam. Comeback, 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 comeback. Ufaktan bir comeback geliyor mu? Bilmiyorum. Huddersfield çok zor. Tam beraber güzel. Beraber ben okeyim. Stoke City maçı. Tamam. 2-0 bunlar yendik. Aydın Çetin'de maçı adam oldu. Daha ne yapalım biz ya? MK Dons maçında da artık sonraki vardı. Ah vay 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 vay. Şimdi şöyle bakalım ligdeki durumumuz 5.yiz. Birinci aramızda kaç puan fark var? 5. Tamam. Önemli değil. Zaten herhangi bir şeyle transfer yapacak paramız yok. Şuradan gol kralına bakıyorum. İlk 5'te 9. İlk başta topçumuz kim? Bendetti 9 gol atmış 12. Asistlerde yine ilk 5'te 9. Gol yenmeyen maçta 4. Abate Gabriel Ate 8 gol yenmeyen maçta kalecimiz. Bu arada yine Benedetti. Yani Benedetti bizim takımı tek başına kurtarmış. Hem gol hem asist olarak. Bu arada istatistiklere genel olarak bakınca Maxim Leton 27 maç 5 gol 0 asist kötü. Yani Diking diyorum hep sana, sıkıntı yok. Tom King ama Diking namı der Diking. Yani bence senden daha iyi. Şöyle bir hani dakikaya gol boş ver. Dudu 9 gol 4 asist. Güzel. Thomas 4 gol. Yani gerekten gerek 4 gol iyi. Ampem 7 gol 3 asist. Bu da iyi. Ampem hala devam ediyor. Adam Ampem. Prince Ampem. Bir tip bakmam lazım. Bu böyle hiçbir fark yok.
Bilmiyorum. Neyse. Pettersen 3 gol 0 asist. Böyle olmaz. Maldonado 0 gol 3 asist. Ben de takımımızın yıldızı 13 gol 7 asist. 2 gol biraz Saydın Çetin yapmış. Ama onlar hep kritik maçlara gol attı. Hep maç adamı falan filan oldu. Evet. Kadromuz olarak böyle. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.